Aksaray için önemli bir gün. altı ay gibi kısa bir süre içerisinde Aksaray tarıma dayalı O S B kurmuştur bugün. Resmi olarak bugün kuruldu arkadaşlar. Tarıma dayalı O S B jeotermal olacak. bin dört yüz kırk beş dekar alanda kurulacak. Avrupa'nın ve Türkiye'nin ikinci jeotermale dayalı organize sanayisi olacak. Proje bütçesi bir milyar T L olacak. Burada otuz beş adet sera parseli, on beş adet de sanayi parseli olacak. Sera parselleri en az yirmi beş dekar büyüklüğünde ve modern ve topraksız olacak. on beş sanayi tesis kurutma, paketleme ve depolama özelliğinde olacak. Bu bölgede seralar içinde çalışacak personelin, bunun altını çizerek söylüyorum, yüzde sekseni kadınlardan seçilecek ve yaklaşık iki bin kişi istihdam edilecek. Aynı zamanda şöyle bir şey de düşünüyoruz. Biz suyu organize sanayiye getirdikten sonra bu suyla enerji de üreteceğiz. Gerçekten bu altı ay gibi kısa bir sürede bize destek veren, önümüzü açan değerli milletvekillerimize, belediye başkanımıza, buradaki ticaret borsası, odası, ziraat odası başkanlarımıza ve dernek başkanımıza, şu anda müteşebbis heyetimize ve yönetim kurulu üyelerine huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Aksaray'ımıza hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.